Efendim, Ukrayna'da yaşayan 10 yaşındaki bir çocuk sosyal medya üzerinden yardım çığlığı atmıştı ve yardımına Samsun'da yaşayan Fatma Öztürk yetişti. Öztürk'ün büyük çabasıyla çocuk ve anne Türkiye'ye getirildi ve Demirören Haber Ajansı'ndan Tayfur Kara onları kurtaran Fatma Öztürk'e mikrofon uzattı. İzleyelim.
Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş sürmeye devam ederken elbette orada mağdur olan vatandaşlar da ülkelerinden ayrılmak durumunda kalabiliyorlar. Samsun'da yaşayan Fatma isimli hanımefendi sosyal medya üzerinden ulaştı Ukraynalı aileye, günler süren yolculuğun ardından kavuştu. Samsun'dayız, Samsun otogarındayız. Şimdi onların yanına doğru gidiyoruz. Kameraman arkadaşım sizlere gösteriyor. Natali ve Kira, kızı Kira ile beraber Ukrayna'dan geldiler. Çok uzun bir yolculuktan geldiler. Aslında çok da iyi dillerini bilmiyorlar. İngilizce olarak da anlaşmakta zorlanıyorlar. Ama ona rağmen aralarındaki o sevgi dili onları bir araya getiriyor. Kira'yı görüyorsunuz. Annesi Natalie'yi görüyorsunuz. Çok uzun bir yolculuktan geldiler. Yoruldular elbette ama şu an sanki yıllardır tanışıyorlarmışçasına bir sevgi gösterisi burada gerçekleşiyor diyebiliriz. Yine tabii kendisine sorduk. Ukrayna'daki durumun nasıl olduğunu sorduk. Tabii kısa süre içerisinde hemen gözyaşlarına tutuldu ve oradaki savaşın bir an önce bitmesini talep ettiğini belirtti. Fatma Hanım'ın duygu ve düşüncelerini aldık. Kendisi de burada sanki onları yıllarca tanıyormuşçasına gördüğünde bir sevgi hissettiğini belirtti. Samsun otogarındayız. Ukraynalı bir aile, Natali ve kızı Kira'nın Samsun'a geldiğini, Fatma Hanım'ın bir süre misafir olacaklarını belirtelim ve sözü tekrar sizlere bırakalım.